Herkese merhabalar. Bugünkü analizimizde Borsa İstanbul'un gündemden düşmeyen şirketlerinden biri olan ASTOR Enerji'yi mercek altına alıyoruz. Gelin hep birlikte şirketin finansal gücünü, piyasa değerini ve teknik görünümünü tüm detaylarıyla inceleyelim. Başlamadan önce her zaman olduğu gibi yasal uyarımızı yapmakta fayda var. Lütfen unutmayın, bu içerikte paylaşılanlar kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen eğitim ve bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Burada yer alan bilgilere dayanarak yapacağınız herhangi bir yatırım kararının ve olası sonuçlarının sorumluluğu tamamen size aittir. Peki bu analizde yol haritamız nasıl olacak? Önce şirketin mali sağlığını, yani finansal tablolarını inceleyeceğiz. Ardından piyasanın hisseyi nasıl fiyatladığına, yani değerleme çarpanlarına bakacağız. Sonrasında teknik göstergelerle hissenin momentumunu ölçecek ve en sonunda tüm bu verileri birleştirerek genel bir değerlendirme ve puanlama yapacağız. Eğer kanalımıza hala abone değilseniz, şimdi birkaç saniyenizi ayırıp abone olmanızı öneririz. Çünkü önümüzdeki günlerde Astor'un teknik grafiği üzerindeki önemli alım ve satım sinyallerini de ayrı bir incelemede ele alacağız. Kaçırmamak için abone olmanız önemli. Evet, ilk durağımız şirketin kalbi diyebileceğimiz finansal tablolar. Astor'un gelir performansı ve bilançosunun mevcut durumu bize neler anlatıyor? Gelin yakından bakalım. Karşımızdaki tablo ilk bakışta bir çelişki barındırıyor gibi görünüyor. Bakın, geçen yılın aynı dönemine göre satışlarda yüzde on, esas faaliyet karında yüzde on dört ve FAVÖK'te yüzde on birlik bir gerileme var. Bunlar tabii ki negatif sinyaller. Ancak tüm bu düşüşlere rağmen en alt satırda, yani net dönem karında yüzde üçlük bir artış görüyoruz. Bu durum, şirketin operasyonel olarak zorlansa da finansal yönetim veya diğer gelir kalemleri sayesinde net karlılığını artırmayı başardığını gösteriyor. Oldukça dikkat çekici bir nokta. Şimdi de bilançonun çeyreklik değişimine bakalım. Toplam varlıklarda yüzde yedilik ve öz kaynaklarda yüzde dörtlük artış, şirketin büyümeye devam ettiğini gösteren olumlu gelişmeler. Fakat burada dikkatimizi çeken bir risk unsuru var, finansal borçlardaki yüzde yirmi yedilik artış. Bu yakından izlenmesi gereken bir kalem. Yine de hikayenin en can alıcı noktası net borç rakamında gizli ve bu şirketin belki de en büyük gücü. Peki bu negatif net borç ne demek? Çok basit bir şekilde ifade etmek gerekirse, şirketin kasasındaki nakit ve benzeri varlıkların tüm finansal borçlarını kapatmaya yettikten sonra bile üzerine para kaldığı anlamına geliyor. ASTOR için bu rakam tam beş nokta elli beş milyar liralık bir nakit fazlası demek. Bu durum şirkete inanılmaz bir finansal esneklik ve krizlere karşı muazzam bir dayanıklılık kazandırıyor. Bu şirketin en önemli pozitif yönlerinden biri. Altını çizerek belirtelim. Şirketin finansal yapısının ne kadar sağlam olduğunu gördük. Peki piyasa bu durumu nasıl fiyatlıyor? Yani hisse şu anki fiyatıyla ucuz mu, pahalı mı?
İşte şimdi bu sorunun cevabını değerleme çarpanları ve rasyolarda arayacağız. Değerleme metriklerine baktığımızda fiyat kazanç oranı on dokuz nokta yirmi dört, piyasa değeri defter değeri oranı ise dört nokta yirmi üç seviyesinde. Bu rakamlar bize hissenin kesinlikle ucuz olmadığını, hatta piyasa ortalamalarına göre bir miktar primli işlem gördüğünü söylüyor. Negatif P E G oranı da kar büyümesiyle ilgili beklentilerde bir miktar belirsizlik olduğuna işaret ediyor. Ancak bu tabloda parlayan bir yıldız var, o da yüzde yirmi ikiye yakın öz sermaye karlılığı. Bu, şirketin sahip olduğu öz kaynakları ne kadar verimli kullanarak kar ürettiğini gösteren çok güçlü bir pozitif göstergedir. Bu grafik, şirketin sermaye yapısını tek bir bakışta çok net özetliyor. Gördüğünüz gibi varlıklarının tam yüzde altmış yedisi, yani üçte ikisi öz kaynaklarla finanse ediliyor. Bu da şirketin borçluluk seviyesinin düşük, finansal yapısının ise ne kadar sağlam olduğunun bir başka teyidi niteliğinde. Temel analizi ve değerlemeyi bir kenara bırakalım, şimdi de piyasanın ne düşündüğüne, yani fiyata odaklanalım. Teknik göstergeler ve momentum bize hissenin mevcut trendi hakkında neler fısıldıyor? Fiyat performansına baktığımızda tablo oldukça net, özellikle son bir ayda yüzde yirmi beşlik kayda değer bir yükseliş yaşanmış. Yıllık getirinin sadece yüzde beş olduğunu düşünürsek son dönemde alıcıların hisseye olan iştahının belirgin bir şekilde arttığını söyleyebiliriz. Kısa vadeli momentum oldukça güçlü. Bu güçlü momentumu teyit eden bir diğer gösterge de R S I, yani göreceli güç endeksi, yetmiş dört nokta kırk üç seviyesinde bulunuyor. Bu, alım baskısının çok yüksek olduğunu gösteriyor. Ancak burada bir uyarıda bulunalım. Teknik analizde yetmiş seviyesinin üzeri aşırı alım bölgesi olarak kabul edilir. Bu da hissenin biraz fazla ısındığına ve olası bir kar satışı veya düzeltme riskinin arttığını işaret edebilir. Diğer önemli teknik sinyallere de hızlıca göz atalım. M A C D göstergesi pozitif bölgede ve yükseliş trendini onaylıyor. A D X göstergesi elli dört gibi oldukça yüksek bir seviyede ki bu mevcut yükseliş trendinin istisnai derecede güçlü olduğunu bize söylüyor. Son olarak fiyatın yirmi, elli, yüz ve iki yüz günlük hareketli ortalamaların tamamının üzerinde olması da teknik görünümün net bir şekilde pozitif olduğunu teyit ediyor. Evet, analizimizin final bölümüne geldik. Şimdiye kadar incelediğimiz tüm bu finansal, değerleme ve teknik verileri bir araya getirip büyük resmi görme ve bir sonuca varma zamanı. Şöyle bir özet yapacak olursak, pozitif tarafta negatif net borç sayesinde kaya gibi sağlam bir bilanço, yüzde yirmi ikilik yüksek öz sermaye karlılığı ve çok güçlü bir teknik momentum var. Negatif tarafta ise ana faaliyetlerdeki, yani satış ve faaliyet karındaki düşüş, artan finansal borç var, hissenin ucuz olmadığını gösteren değerleme çarpanları ve aşırı ısınmaya işaret eden R S I göstergesi bulunuyor. Tüm bu artı ve eksileri bir teraziye koyduğumuzda ASTOR Enerji için bizim genel puanımız on üzerinden yedi. Bu puan şirketin çok güçlü finansal temellerine karşılık operasyonel ve değerleme tarafında taşıdığı bazı risklerin bir yansımasıdır. Nihai yorumumuz ise şu şekilde. ASTOR, temel olarak oldukça güçlü bir şirket ancak ana faaliyet alanında şu sıralar bazı zorluklarla karşılaşıyor.
Bu nedenle hisse kısa vadedeki dalgalanmaları ve değerleme kaynaklı riskleri göğüsleyebilecek, daha uzun vadeli bir bakış açısına sahip yatırımcı portföyleri için daha uygun bir profil çiziyor. Ve analizimizi her yatırımcının kendi yatırım stratejisine göre cevaplaması gereken önemli bir soruyla bitirelim. Şirketin bu demir gibi sağlam bilançosu ve piyasadaki güçlü alım iştahı, operasyonel taraftaki zayıflama riskini uzun vadede telafi etmeye yeter mi? İşte bu sorunun cevabı yatırım kararınızın temelini oluşturacaktır.
Bu detaylı analizi faydalı bulduysanız beğen butonuna tıklayarak ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Ayrıca incelememizi istediğiniz farklı hisseler varsa lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Daha interaktif bir ortam için sizi Telegram'daki Borsa Treni grubumuza da bekleriz. Bir sonraki analizde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.